Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birbirinden güzel yaş pasta süsleyeceğiz. Çikolatalı, kakaolu ve doğum günü pastaları. Şimdi yaş pasta süslemelerimize başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar bir tane doğum günü pastamız var. Hemen onu hazırlıyoruz. Erkek çocuk pastası olduğu için mavi renkte yapacağız arkadaşlar. Şantimize mavi gıda jel boyası kattık arkadaşlar. Güzelce renklendirdikten sonra, bu arada şantiyi renklendirdiğinizde hangi renk olursa olsun biraz daha şantiniz katı hal alıyor. Pastamızı öncelikle gördüğünüz gibi üstten ve yanlardan güzelce sıvadık. Ve beyaz çikolata sosumuz var arkadaşlar. Daha önceki tariflerde size gösterdim. Mavi rengin üzerine çok güzel durdu. Çikolata sosumuzu ne kadar fazla bekletirsek, dinlendirirsek o kadar güzel pastanın üzerinde durur arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde süslememize devam ediyoruz. Mavi şantimizi üzerine de süslemek için kullanıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Hemen doğum günü pastamız için yazımızı yazalım arkadaşlar. Şantiden yazı yazarsanız arkadaşlar şantinin içine birazcık sade jöle katın ve iyice karıştırın. Pürüzsüz bir hal alır. Ben de o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ve yaş pastamız şimdilik hazır. Birkaç tane çilek ve çikolata katacağız arkadaşlar. Yine çileklerimizi sade jölemizin içine batırdık bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Emeklerimizin karşılığını görmek için bunları istiyoruz arkadaşlar. Umarım size zahmet olmuyordur. Yine başka bir doğum günü pastamız var arkadaşlar. Kare pasta. Yine öncelikle bu şekilde sıvamaya başlıyoruz üstten. Yanlarını da güzelce sıvadıktan sonra arkadaşlar hemen çikolata sosumuzu dökeceğiz. Bitter çikolatalı sosumuzu döküyoruz bu şekilde. Doğum günü pastamızın yazısını yazıyoruz arkadaşlar. Beyaz jöle, vanilyalı jöle ile yazıyorum arkadaşlar.
Yazmak için oluşturduğum kağıdı arkadaşlar bir başka videoda hazırlarken sizlere göstereceğim. Daha önce hiç göstermedim. Bu şekilde yazımızı da yazdık arkadaşlar. Şimdi süslemeye devam edelim. Önce dip kısmını kapatalım. Şanti ile gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Daha sonra arkadaşlar üstte çilek katıyoruz. Yazıyı biraz daha küçük yazıp çileği her tarafa katabilirsiniz kenarlarını. Ama bizim yazımızın büyük olmasını istediler. O yüzden bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kare doğum günü pastamız da bittikten sonra birkaç tane kakaolu yaş pasta yapacağım arkadaşlar. Beyaz jöle ile süslemeli arkadaşlar. Bu tekniği de sizlere göstermek istedim. Umarım evinizde denersiniz. Sosumuzu döktükten sonra paletimizin üzerine hazırladığımız beyaz jölemizi, vanilyalı jölemizi bu şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Ve harika bir görünüm oluşuyor arkadaşlar bu şekilde. Beyaz jöleyi iyice sulandırmanız lazım arkadaşlar. Yoksa yapışkanlık özelliğiyle siyah sosu tamamen bozar. Onu da bir gün hazırlarken yine sizlere göstermek isterim. Ve çikolata dekorlarıyla bu şekilde hazırladık pastamızı. Bir başka yaş pastada size göstermek istiyorum tekrar. İyice anlaşılması için tekrar paletimize bu şekilde sürdük. Ve hazır. Ben çok çevirdim arkadaşlar. Siz isterseniz tek turda yapabilirsiniz. Beyaz desen daha çok üzerinde durur. Ve bu yaş pastamız da hazır arkadaşlar. Bugün yaş pasta süslemeleriyle sizlerin karşısındaydım. Umarım beğenir, abone olur ve takip edersiniz. Lütfen bildirim zillerini de açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.